Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina ve rasulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Allahu Ekber. Ve billahi tevfik. Rabbim göğsümü genişlet, görevimi bana kolaylaştır. Dilimdeki düğümü çöz ki sözlerimi tam olarak kavrayabilsinler. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bizleri yeniden birbirimize kavuşturan ve geçen hafta verdiğimiz sözü tutmayı bizlere nasip eden alemlerin Rabbi Allah'a Celle Şanuhu. Nihayetsiz şükürler olsun, hamdü sena olsun efendim. Sevgili kardeşlerim, işte gene buradayız. Şefik Efendi de burada ve bu akşam bir misafirimiz var. Çok <laughs> Şefik Efendi takkesiz çıkmış bu akşam. Hayırdır? Niye? Ne oldu üstad?
Takayım mı usta?
Takma, ne bileyim canım. Güzel, sen çok hoş bir adamsın zaten.
Estağfurullah.
Bana zorla taktırıyorlar, iş yansıma yapıyor buradan diye. Mutlaka takman lazım diyorlar.
Ha.
Çünkü alan geniş ya. Evet. Efendim bu akşam çok hoş, çok keyifli bir misafirimiz var. Ya o kadar tatlı ve o kadar güzel bir tevafuk oldu ki Rabbimiz neler lütfediyor. Ya gösterdi işte, herkes tanıdı şimdi. Niye gösteriyorsunuz ayol, göstermeseydiniz bir sürpriz yapacaktık. Aklım sıra ben filan. Efendim Erdem Uygan Efendi kardeşim bizi şereflendirdi. Hoş geldin.
Estağfurullah. Efendim hoş bulduk.
Ya çok mutlu olduk vallahi gerçekten.
Estağfurullah. Sağ olun. Ben de çok mutlu oldum.
Biz Erdem Efendi ile ben daha bugün tanıştım. Daha bugün öğlen vakti, öğlen Vakti tanıştım. Fakat onun esas burada ne işi var, niye burada, onun hikayesini Şefik Efendi sizlere anlatacak. Ondan sonra bu akşam bir hayli yoğun işlerimiz var efendim inşallah.
Devam. Yani biz Erdem abiyle buraya bu akşam böyle geldik. Sana bırakacağız sözü. Bir süre sonra sana bırakacağız.
Yok. <laughs> Ya ben sizi...
Bir süre sonra. Ama ben öncelikle selamun aleyküm aziz ve şerefli Hilal TV izleyenlere.
Maşallah.
Efendim öncelikle ben hemen e-posta adresi Hilal TV izleyicileri.
Tebrik ederim. Hayranlıklarımı kabul etmeni bekliyorum. Çünkü TV diyorlar ya, TV. Aha bütün kıllarım ayağa kalkıyor.
<laughs> Evet, doğru.
TV ne ya? CD, TV, PP, CC, PC böyle bir lisan. Teşekkür ederim. Seni tebrik ederim. Ağzına sağlık.
Estağfurullah.
Maşallah. İftihar ediyorum seninle.
Efendim Hilal TV izleyicileri, tekrar selam ediyorum sizlere. Bu akşam e-posta adreslerimizi tekrarlayayım. Her zaman olduğu gibi buradan sorularınızı canlı olarak hem Erdem Efendi'ye hem Üstad Hacı Münib Engin Noyan'a ileteceğim efendim. İnşallah bu akşam ekstra bir performans sizden diliyoruz. Hilal TV bak udda@hilaltv.net bu e-posta adresimiz. Burada başındayız. Aynı zamanda cıvıldak adresimiz var. Başında et işareti koyuyorsunuz. UDDA 1. Buradan da cıvıltılarınızı mı?
Cıvıldık, cıvıldık, cıvıltı denebilir tabii, mümkün.
Biz ona cıvıkır diyoruz.
Cıvıkır diyor.
Cıvıkır.
Cıvıkır mı diyorsunuz?
Ama orada cıvıklaşma var. Cıvıldaşma ya. Yapma, cıvıklaştırmayın işi ya.
Cıvıkır.
Cıvıldaşmak başka şey, cıvıklaşmak başka şey.
Şimdi estağfurullah hocam. Şimdi zaten mübareklerde efendim Erdem Efendi hepinizin de tanıdığı gibi, tanımayanlar için belki söylüyorum. Kendisi programcı, radyo programcısı. Efendim stand-up'lar. Hangi birinize sit down,
Sit down, stand up,
Sit down, stand up.
stand up.
lie down, lay down.
Meşhur Cenk Erdem ikilisinden efendim Erdem abimiz Allah razı olsun bizi kırmadı.
Estağfurullah.
Buraya geldi. Beni kırmadı daha doğrusu.
Estağfurullah.
Evet seni tabii.
Sağ olsun.
Ben kim oluyorum?
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Doğru.
<laughs> Estağfurullah. Efendim o da geçen hafta
Şimdi hikayeyi güzel güzel anlatsana. Şu numaraları bırakıp adam gibi anlatsana. No, evde nasıl konuşuyorsan öyle konuş. Böyle har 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 olmaz öyle şey.
ama bak sonra şikayet ediyorlar bana.
Neye şikayet ediyor?
Sen burada bu şekilde diyorsun bak evdeki gibi konuş diye. Ben konuştuğum zaman da şikayet ediyorlar.
Kim ediyor ya o?
Engin Noyan Üstad'la öyle konuşulur mu diye.
Estağfirullah. Üstad nereden çıktı canım? Bizim haddimize mi düşmüş öyle?
Öyle diyorlar yani beni şikayet ediyorlar.
Edemezler seni şikayet. Sen rahat ol. Yani ben efendim böyle olmaz. Hacivat Karagöz gibi televizyon şeyi olmaz. Güzel, rahat rahat konuş. Çünkü olayı yaşayan sensin. Ve yani beni bu güzel adamla tanışmama vesile olan da sensin.
Şimdi aynen şöyle oldu.
Sen yaptın bu işi.
Ben burada yine sizden gelen Twitter'ları, cıvıltıları bekliyorum. Buradan tabii bir sürü arkadaşlar sağ olsunlar mesaj atıyorlar.
Bir sürü değil, hayvan değil onlar. Birçok.
Çok özür dilerim.
Evet.
Çok özür dilerim. Burada eğitim sürecimi de
Takip edebiliyorsunuz. <laughs>
yakından eğitim sürecimi de yakından takip edebiliyorsunuz abi.
Gelişimi izliyoruz diyorsun.
Aynı zamanda eğitiliyorum.
Burada.
Eğitiliyorum yani <laughs> aynı zamanda.
Eyvallah.
Efendim buna nefs terbiyesi derler beyefendi.
İşte hocam görüyorsunuz. Buraya geldik. Bir tane e-posta tweet attın galiba abi, doğru mu?
Hı-hı.
Program bendeki var. Kim seyrediyor bizim programı falan diye diyor. Bir tane arkadaştan, Erdem adında bir arkadaştan bir tweet geldi. Üstad'la tanışmayı çok istiyorum diye benden bahsediyor.
Estağfurullah. Senden tabii.
<laughs> Estağfurullah. İşte üstadım sizinle tanışmayı çok istiyorum. Hilal TV ekranlarında izliyorum. Şefik Efendi diyor bana. Ya ne olur bir tanışalım falan dedim. Estağfurullah, bizim ne haddimize. Salı akşamları Üsküdar'da dedim. Tefsir derslerimiz oluyor. Oraya buyurun dedim. Doğru mu anlatıyorum?
Doğru doğru.
Hiçbir yanlış yok buraya kadar.
Doğru yok. Aynen devam.
Ondan sonra o da dedi benim hafta içleri canlı yayınım oluyor. Gelemiyorum. Ama biz bu arada programdayız seninle.
Biz ya bu arada canlı yayın devam ediyor.
Tabii tabii devam ediyor. Ben buradan yazışıyorum.
Ya sen bunu bu arada bunu yapıyorsun.
Tabii tabii. Aynen.
Allah Allah. Bak
Evet.
Yani siz konuşurken neler oluyor görüyor musunuz?
bunu bilmiyordum. Kim bilir neler oluyor dünyada, evet.
Tabii tabii.
Bak burasını bilmiyordum ben.
Aa, öyle mi? Bunu daha sonradan zannettim.
Hayır evet bana söylemedin. Ha bunu bana söylemedin. Ben program sonunda filan oldu zannettim.
Yok yok, program esnasında. Aynen öyle. Ve daha sonra ben canlı yayınım var deyince ilgi abi bakıyorum. Meşhur Cenk Erdem'in Erdem'i. Erdem Uygan. Ya üstad dedim, ne demek öyle şey olur mu? Özür dilerim, ben bir an tanıyamadım falan. Bugün de sağ olsun kırmadı, buluştuk. Bizim evde bir sohbet ettik. Kendisinin aynı Münib Engin Noyan gibi aynı şekilde bir geçiş bir süreci olmuş. Abi ben hangi kameraya bakmam lazım?
Efendim üstünde kırmızı ışık yanana bakacağım. Hangisinde yanıyor belli olmuyor ki bunların da ışığı. Hiçbirinde yanmıyor kırmızı ışık. Artık ne çıkarsa bahtına oğlum. Hiç fark etmez.
Doğaçlama.
Şuna bakıyorum.
Şimdi dikkat ettin mi? Benim adımı söylemeden önce tereddüt ediyor. <laughs> Çünkü bu normalde Hacı Baba diyor ya bana. Şimdi bir kızıyorlar buna. Hacı Baba niye diyorsun sen buna? Ne diyecek? Şimdi duruyor. O S, S, S. Münib Engin Noyan yapacak başka çare yok.
Tamam.
Nüfus kağıdında ne yazıyorsa onu söyleyecek, başka çaresi yok.
Evet. Kısacası bu şekilde oldu ve çok ilginç, aynı yani Hacı Babam gibi.
Heh.
Hacı Babam gibi. Onun da doğru yani şey yapmakta ise cahiliyeden İslam'a doğru bir geçiş.
Tabii ya bu ayıp bir şey değil ki ya. Koskoca Ömer Efendimiz'i, ashab-ı kiramın neredeyse tamamı oradan geliyor. Bu ayıp bir şey değil ki.
Evet.
Sen de geliyorsun cahiliyeden.
Tabii ben de geliyorum. Evet.
Kötü bir şey yok ki bunda. Allah bize hidayet eden Allah'ımıza hamdolsun elhamdülillah. Yaptı koydu bizi Müslümanların safına.
Eyvallah.
Daha ne istiyoruz biz yani?
Ve işte bugün de yani burada aynen tam bir Kur'an ehli, bir insan ciddi anlamda Kur'an çalışmalarına yönelmiş.
Evet.
Ciddi anlamda Arapçayı öğrenmeye 2 senedir değil mi? Doğru mu söylüyorum işte?
2 sene olmak üzere.
Ben anlatmayayım da Erdem abi sen bir anlat yani bize.
Sağ ol.
Şu olayı bir anlat bize.
Eyvallah.
Ya bu muazzam yolculuk çok önemli bir yolculuk.
Evet, sağ ol. Eyvallah.
Onun için yani senin ağzından birebir.
Evet. Ben önce yani herkese selamlar. Öncelikle şu Hicr suresinin 94-95. Ayetleriyle başlayayım. Sana ne emredildiyse başlarını çatlatırcasına anlat. Müşriklere de aldırış etme. Seni inceden inceye alaya alanlara karşı bizim desteğimiz yeter.
Allahu Ekber.
Ben Hayatım artık, yani Allah'a şükürler olsun, bu ayetleri okuyup hayatımı ona göre yaşamak üzere programlamak için geçiyor. Yani programlamakla geçiyor. Ve tabii bunları okuyup buradaki muhteşem dengeyi, muhteşem özgürlüğü, sadece Allah'ın karşısında eğilmenin insana verdiği güveni, o dimdik bir Müslüman olmanın verdiği güveni, tabii ki istiyorum ki insanlar görebilsinler, onlara da anlatabilelim.
Eyvallah.
Tabii bu sadece anlatmakla değil, aynı zamanda yaşayıp örnek olmakla da olabilecek bir şey. Zaten işte Bakara suresinin 159, 161, 162, 174, Ali İmran 187, hep bu tebliğ görevini bizim de üstlenmemiz gerektiğiyle ilgili şeyler. Yani az evvel de söylediğim Hicr suresindeki gibi bize emredileni insanların başlarını çatlatırcasına anlatmak, alay edilmek, bilmem ne, bunlar bizim umurumuzda olan şeyler değil.
Ama biliyorsun onun sözünü kesmiş gibi olmayayım ama yani onun başına efendim bizim meallerimizde aç parantez ey Muhammed ya ey Habibim dediği anda birdenbire üstümüzden
Estağfurullah. Evet, maalesef. Maalesef. İş bizden çıkıyor. Olay bizim üzerimizden kalkıyor. Bizim sanki hiçbir yükümlülüğümüz, görevimiz yokmuş gibi.
evet.
Halbuki tam tersi, bu kitap her Müslümana tek tek inmiştir.
Elhamdülillah.
Tebliğ edilmek üzere. Peygamberimiz bunu en güzel şekilde yapıp bize o muhteşem örnekliğin ne demek olduğunu anlatmış.
Amenna.
Yaşayan Kur'an, yürüyen Kur'an, nefes alan Kur'an.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bizim amacımız da bunu hedef edinmek olmalıdır en azından. Yani ben hayatımı bu ayetleri gördükten sonra bir daha kapanmamak üzere Kur'an'ı açtıktan sonra hayatımı buna göre programlamaya başladım.
Elhamdülillah.
Çok şükür işte sizin gibi dostlarımızla tanışabiliyoruz. İşte bu fikir alışverişlerini, bu Kur'an alışverişini, bu sohbeti yapabiliyoruz.
Eyvallah.
Temel oluşturan, Kur'an'ın temel olduğu bu sohbeti, ayetleri birlikte şey yapabiliyoruz.
Hatta araya gireceğim. Yani Erdem abi diyor ki ben boş zamanlarımda para kazanıyorum.
Elhamdülillah.
Yani
Çok
<laughs> Ne
Kur'an'dan
çok şükür.
güzel.
arta kalan <laughs> iş
Çok şükür.
Elhamdülillah.
zamanımda para kazanıyorum, iş
Çok şükür öyle.
Elhamdülillah.
ayrı.
Elhamdülillah.
Yani hakikaten benim bu Arapça olayına da girdikten sonra yaklaşık 2 yıl olmak üzere iki ayrı yerden şu an Arapça eğitimine devam ediyorum. O olaydan sonra daha bir başka ayetler benim karşımda açılmaya başladı.
Hı-hı.
Çok şükür bugün Allah size Kur'an'ı okumayı kolaylaştırdık diyor. İşte bu bir kolaylık şu. Yani o kolaylaştırdıktan bir tanesi bu.
İşte bitti tabii. Amenna.
Bir tanesi cebimde. Bir diğeri evimde. Yani bir diğeri şu an karşımızda. Dolayısıyla bu kolaylıklardan, bu ikramdan biz faydalanmazsak, yani bizden 10 yıl önce yaşamış olandan 100 kat daha fazla Kur'an'ı okumak zorundayız ki biz bu şükrü, bize bu yapılan bu ikramın şükrünü yerine getirmiş olabilelim.
Amenna. Amenna. Amenna.
Ben kendime bunu amaç edindim. Bir yanda işim mizah, doğaçlama, kardeşim dediğim arkadaşımla, dostumla, Cenk'le bu işi sürdürürken bir yandan da hayatımı insanlara Allah'ın ayetlerini düzgün bir şekilde anlatıp ve bunları yaşamaya ayırdım, adadım. Böyle devam ediyorum.
Oraya gelmeden önce biz şimdi geçen hafta Hacı Baba'nın ben onu konuk ettim programa.
Evet, evet seyrettim.
Onun o serüvenini anlattım ama sende bu nasıl oldu abi? Yani ya mesela örneğin namaza başlaman nasıl oldu gibi, yani nereden sonra oldu ya da?
Aşağı yukarı yani benzer. Namaza başlamam
Yani bütün o süreç nasıl değerlendirir?
o süreç şöyle oldu. Şimdi çocukluk döneminde yani ben hiçbir zaman zaten böyle bir isyan ya da bir ateizm veya işte bir tanrı tanımazlık dönemi yaşamadım. Allah'a şükürler olsun. Yani her zaman hep de İslam'ın son ve mükemmel din olduğu bilinciyle yaşadım. Ama benim gördüğümün İslam olamayacağını hep düşündüm. Ve o
Bir dakika dur, bir dakika, bir dakika. Bu cümleyi bir daha söyle.
yani
Bu cümleyi bir daha söyle canım.
Yani benim gördüğümün,
gördüğümün İslam olamayacağını düşünerek İslam'ın hep en mükemmel din olduğu bilinci içimde taşıdım yani.
yani bizim atalardan bu toplumda yaşanan bu toplumdaki İslam doğru, yani
Ya İslam folklorik, yani ritüellere boğulmuş.
Daha folklorik bir İslam mı?
Yani şöyle söyleyeyim. Sadece evinizde bir cenaze varsa hatırlayacağınız bir din.
içi boşaltılmış.
Ya da yalnızca çocuğunuz doğduğunda kulağına okuduğunuz bir ezandan ibaret.
O bile çok ileri.
O bile çok ileri, dediğiniz doğru.
O bile yok yani. <laughs>
Yani bunların din zannedildiği. Yani mesela bugün ben şu an Kur'an okuduğum zaman, yani şu an Kur'an'a baktığım zaman bir Müslümana namaz kılıyor musun demenin hakaret olduğunu düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Vay, Allah razı olsun.
Yani bu bir
Bir daha söyleyelim.
Abi
hakarettir yani.
Aynen, biz bunu hep konuşuyoruz ya.
biz bu cümleleri sık sık tekrar ettiririz burada.
Böyle bir şey olamaz ya.
Çünkü bizim bu adetidir, evet böyle.
Yani doğru, çünkü Kur'an okuyan adamın bunu görmesi lazım.
Yani bir Müslümana evet namaz kılıyor musun demek hakarettir yani.
Hakarettir. Hakarettir. Yani ben bunu hakaret kabul ederim.
Şimdi efendi inanılacak şey. Bir gün ben daha yeni taze Müslümanım o zaman. Efendim <laughs> birinden bahsediyorlar böyle filan. Ben de daha acemiyim yani. Pek bir şey bilmiyorum. Efendim dediler ki bu dediler o bu 5 vakit namaz kılar.
Sen
Dondum kaldım ya. Dedim yani bu namaz kaç vakittir efendiler? <laughs> Yani bu 8 vakitte ben eksik kılıyorsam söyleyin tamamlayın. 3 vakitse 2 vakitse fazla kılıyorsam yani onu da eksiltelim bari. Neyse.
5 vakit namaz kılan.
Yani bir Müslümanın 5 vakit namaz kılması bu meziyet midir ya?
Yani bu da bunu böyle övünülecek bir şey mi? Yani hani şöyle der gibi övünmek gibi olmasın ama 5 vakit namaz kılıyorum. Ya ne demek
Ulan
Ne ayıp şey bu ya.
bu? <laughs> Bu ayıp ya.
en alt seviyesi bu
Evet,
Evet yani.
zaten işin yani.
başlangıcı. Elif ba.
Aynen öyle. Yani işte bunların bu
Yani bir çelişki yaşadın değil mi? Yani
çok büyük bir çelişki. Yani şimdi zaten boşlukta oluyorsunuz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Yani bir defa bir tarafta bakıyorsun, şimdi ailemden de öyleydi yani. Şimdi Allah razı olsun hepsinden.
Ama gördüğüm bir ifrat ve tefrit. Tabii o sadece benim aileme mahsus bir şey değil. Türkiye'nin o dönemlerde 70'lerde 80'lerde yaşadığı şey bu.
Evet, doğru doğru.
Yani bir tarafta din algısı inanılmaz abartılmış ve hurafeye, ritüele boğulmuş. Oysa Kur'an'dan tamamen sıyrılmış. Yani Kur'an işin içinde yok. Hiçbir şekilde yok. Yani sadece namazda okuduğunuz Fatiha, onun da anlamını bilmiyorsunuz. Bu şekilde hayatı geçmiş insanlar. Ne dediğinin farkında olmayan. Bir tarafta da tabii ki böyle bir şeyin din olamayacağını belki de gördüğü için yok böyle bir şey olmaz, mümkün değil diyebileceği.
Tabii din buysa ben yokum diyecek.
Aynen öyle. Yani şimdi ben bazen ateist arkadaşlarımıza şey yapmıyorum, yani kızamıyorum.
Doğru.
Çünkü haklılar.
Doğru.
Yani bazı şeyler var ki insan ona din diyemez.
Haklı da.
Ama onların haksız olduğu şey şu. Ben her zaman bunu yazıyorum da söylüyorum da. Haksız oldukları şey Allah'ın böyle bir din getirmiş olduğunu, bu gördükleri şeyin İslam olduğuna inanıp hiçbir şekilde araştırma yapmadan baştan her şeyi silip atmaları.
Aynen öyle.
Evet.
Yani bu süpürmeci baştan silip at. Tamam kardeşim, din diye bir şey yok. Ben bunu kabul etmiyorum. Tamam, olabilir.
Buna benim merhum üstadım ne diyor biliyor musun? Nur içinde yatsın Muhammed Esed.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Buna diyor ki bu senin şimdi tarif ettiğin tavra buna entelektüel ahlaksızlık diyor.
Doğru. Çok doğru bir tanım.
Yani çok çok dört dörtlük bir tarif bu.
Muhteşem.
Yani dediğin gibi ya eğer Allah'ın bir dini varsa ve bu din her türlü delilleriyle burada ortadaysa böyle bir şey din olamaz deyip o senin çok güzel, çok sevdiğim o ifadeyi süpürmeci, yani hepsini birden yok edici tavır.
Atmak.
Ya otur şunun kitabına bir bak bir kere efendi ya.
Tabii. Bak yani bir bak, bir araştır. Yani emeksiz bir kazanç elde etmek.
Sen felsefe okumuş adamsın ya. Yani Kant okumak için çok ciddi bir takım altyapı bilgisine ihtiyaç var yani.
Aynen. Çok ciddi. Hele ki Kant yani.
Yani üstelik yani kategorik imperatif ne diyeceğim baba bunu yani bunu bilmezsen nasıl çıkacaksın işin içinden yani.
Kant o kadar zor anlaşılır. Ödev ahlakı bilmem ne. Yani
Ama Kant'a emek veriyor okumak için. Descartes'i anlamak için saatler, aylar, yıllar harcıyor belki.
Kur'an'a bak.
Allah'ın kitabı için 5 dakika ayır.
Allah'ın kitabı için 5 dakika ayıramıyor.
Tabii.
Bu ahlaksızlıktır işte bu.
Doğru, doğru.
Aynen öyle.
Doğru.
Evet.
Yani tabii şimdi şu da var. Şimdi bazen de bakıyorsunuz Allah'ın kitabını okuyup okumaya çalışıp mesela ben çok karşılaşıyorum. Bana bu tarz yani bizi takip eden, dinleyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımızdan bana böyle şeyler geliyor. İşte ben okuyorum ama bak şurada şu var, burada böyle diyor. Yani şimdi bu bir çelişki değil mi? Hakikaten de doğru söyledikleri yanlar var. Ama yani Allah kendi dinini kendisi tanımlıyor. <clears throat> Rum suresinin 30. ayetinde dini fıtrat olarak tanımlıyor.
Evet.
Yani yüzünü dosdoğru o dine, Allah'ın fıtratına çevir.
Allah Allah dini ona göre yaratmıştır diyor mesela.
Tabii.
Yani Allah insanın fıtratından farklı bir şey anlatmıyor burada.
Amen.
Dolayısıyla siz eğer Kur'an okuduğunuzda fıtratınıza dokunan bir şey varsa, içinize sinmeyen bir şey varsa ya sizde bir problem var ya okuduğunuz şeyde. Okuduğunuz şey bunun orijinali değil. Yani bu insanın çevirdiği bir şey ki her tercüme, mealden bahsediyorum.
Mealden bahsediyorsun.
Her tercüme, her çeviri aslından, yani bu Kur'an için söylemiyorum.
Problemlidir tabii.
Her çeviri aslından farklıdır. Yani asla birebir onu anlatmaz.
Doğrudur.
Dolayısıyla bunun üzerinde bir emek sarf etmek gerekir. Çünkü onu yazan adam da yapabildiği kadarını yapmış. O çeviren adam da yapabildiği kadarını yapmış. Siz bu içinize oturmayan şeyi güvendiğiniz kaynaklarla veya benim gibi artık Arapçayı da öğrenerek araştırmak zorundasınız. Çünkü bu Allah'ın dini ve Allah bunun fıtrat olduğunu söylüyorsa burada bir problem olmaması gerekiyor.
Amen. Problem sende vardır yani.
Problem sizde vardır.
Evet. Çok çok doğru.
Problem sizin oturduğunuz, okuduğunuz şeyin çevirisinde vardır. Çünkü onu yapan da bir insandır. Tartışılmayacak tek şey Allah'ın ayetidir.
Amenna.
Mutlak doğru odur. Ben mesela bunu daha önce de çok düşünmüşümdür. Çok da soran dostlarımıza da söyledim naçizane.
Estağfurullah.
Dünyada 7 milyar insan varsa 7 milyar düşünce, 7 milyar din, 7 milyar fikir veya izm diyelim olduğunu düşünüyorum.
Din var hatta yani.
Ama bunlar içerisinde değişmeyen bir tanesi vardır. Tartışılmayacak mutlak doğru. Ancak Allah'ın hükmüdür, Allah'ın kitabıdır. Dolayısıyla ona ulaşmamız için bir miktar emek sarf etmemiz gerekiyor.
Amenna.
Allah hiçbir şeyin karşılığı, hiçbir şey emeksiz karşılık olmaz. Peygamberler öyle olsaydı, peygamberler hiçbir şey yapmadan
Yampala zeytin otururdu bir şey yapmayacak.
aynen otururlardı. Halbuki en büyük en büyük sınavı onlar vermişler.
Canları çıktı ya. Ne ağır, ne ağır hem de.
Bugün ben kendimi İbrahim Aleyhisselam'ın yerine koyduğum zaman Allah muhafaza buyursun.
Aman Allah'ım.
Yani altından kalkılabilecek bir şey değil. Yani peygamberimize daha gelmedim bile.
Tabii.
Altından kalkılabilecek bir şey değil.
Tabii.
Bu kıssalar, bu ayetler bize bunları anlatmak için var.
Amenna. Peki bu çelişkiler seni mübarek Kur'an'a taşıdı.
Tabii taşıdı çünkü artık gördüm ki yani bu yapılacak bir şey yok. Bunu oturup ben kendim, yani ya şunu olacak ya ben bunu okuyup kendim tatmin olarak reddedeceğim ya da kendim tatmin olarak kabul edeceğim.
Ya şu hale bakar mısın ya?
Tabii.
Bugün bütün gün yaşadığımız şeyi onu söyleyelim hadi. Ne? Kuş. Efendim bir ekmek arası veriyormuşuz.
Buyursunlar tabii.
Evet. Ekmek arasından sonra ya bugün çok acayip şeyler oldu. Onları sizlerle paylaşacağız. Ekmek arası.
Of.